Araştırdım, bekar kız varmış. Hele bir bakalım da tam da evlenmemişiz. Kınadan dönmek önemli değil. Bir kere gelin olacaksın ana. Ben de bir kere evleneceğim. İyisi olsun isterim.
İyi kız.
Hı?
İyi kız yani. Buraya kadar geldik.
Ya buraya kadar geldik, bana ne? Bana ne, ben bir daha mı dünyaya geleceğim?
Olmaz da dönülmez da.
Ben dönerim.
Nişandan olsa neyse kına gecesi bu.
Bir daha bir bakacağım. Ana sen de bir bak hele. Yüzünü bir açar mısın?
Açılmaz.
Açılmaz.
Gelinin yüzü açılmaz.
Sen kendini baltalıyorsun. Sen kendini baltalıyorsun. Kalacaksın evde. Niye açılmıyor yüz?
Açık yüzü var yani.
Gelinin daha kınası yakılmadı, daha kınası için kına yüzüğü alınmadı, yüz görümlüğü alınmadı.
Yüz görümlü alınmadı.
Hiçbir şekilde gelinin yüzü
Aman be sırf söğüş. Bırak çek elini, çek. Söğüş, safi söğüşsünüz be. Yeter be. Ona para buna para. Ben bunu tavlamak için bindiğim beygirin arpası kaç para biliyor musunuz siz? Sen ne geçimsiz şeysin bize mi sen bunu? Şöyle bir... Zeynep.
Efendim Yusuf.
Zeynep.
Efendim Yusuf.
Affedersin, eşeklik edip yüzünü açmışım. Kusura kalmıyorsan.
Bir daha olmasın.
Geçme sen de yerine, sümüklü. Geç yerine. Sümüklü. Sümüklü Raziye'nin kızı.
Kurban olun bana.
Ne kurban olacağım sana ben. Pabuç kadar değil. Yok mu köyde geçimsiz bir adam? Kız. Ana.
Yok öyle birisi.
Bunu giden en Nemrut'a verelim bunu ya.
Abiniz kardeşiniz yok mu?
Yok öyle bir.
He?
Abiniz kardeşiniz yok mu?
Kıymete bindik galiba. Kıymete mi bindik?
<laughs> Biraz öyle oldu.
Bana ne, ben Zeynep'i sevdim. Onun duruluğunu, saflığını sevdim. Ah, Anam. Ne kadar güzel bir kız doğurmuşsun.
Ya.
Niye alan olmadı onu bugüne kadar? Ne?
Çok istediler de vermedim doktorlardan, mühendislerden. Demek ki yazık, kader sizi bekliyormuş.
1914'lerde vardı tabii. Tabii kesin. Eyfel Kulesi'ni bile yapmıştı canım yani, Eyfel yani.
Zamanında da zor doktor vardı, mühendis vardı. İstediler de vermedim işte, kader.
O doktorlar, mühendisler böyle Brad Pitt havaları var mıydı onun?
Yok.
Atın üzerinde böyle duruyorlar.
Yok yok, çok güzel, temiz insanlar idi de işte sizi beklermiş. Demek ki bu zamana kadar.
Ayrıca Zeynep artık umurumda bile değil. Ben kaynanam için damat olacağım. At anna elini. Aslan gibi oğlum var senin bundan kelle.
Yok aman ben kızımı rahat ettir, o nasıl söz?
Kızını rahat ettirmek mesele değil ana. Babamın parayı
Kına yakan kızlarla kavga etti, kameramandan aldığı paranın üstüne yattı.
dağlarda bayırlarda öyle karizma yapacağım diye dolaştım.
Artık demek sen de işte bizim gözümüzü boyadın bize.
Bir de şu borcumu versene bana. Geçen gün 10 milyon lira para vermiştin, onu alayım.
10 milyon mu?
Evet, 10 milyon.
1910'larda 20'lerde 10 milyon ne diyorsun sen?
Uçak almıştın, hatırlamıyor musun? Onların parasını alayım.
Ne uçağı? Wright kardeşler uçağı yaptılar mı ya?
Vallahi bilmiyorum işte. Benim 10 milyonu alabilir miyim?
Ya kalk git 2007'de veririm ben sana. Allah ömür verirse 1910'lardayız. Kıyafetler bekar köşesi mi?
Evet.
İsim?
Kübra.
Kübra Hanım. Yok mu efendim bir talip Hiç.
Yok.
Yaş?
17.
17.
Evet.
Daha dur. Dur daha canım. İster miydin Zeynep'in yerinde kınanın orada oturmak?
Evet.
İster. Okul?
Yok.
Yok. Anası burada mı? Anası olmadı işin. Rahat rahat konuşuyorsun. Siz evli bekar?
Ben bekarım.
Bekarsınız. Var mı bir bekleyen?
Hayır.
Yok. İstiyor mu gönül bir bekleyen olsun da bir ara baş göz olun da?
Şu anda acelesi yok.
Bir tarafında acelesi yok tabii canım yani. Ne arıyorsunuz gelecek olan arkadaşlar? Birinci özellik ne olacak?
Birinci özellik. Düzgün olması yeterli.
Dürüst olacak önce.
Yani dürüst olsun yeterli.
Acayip yakışıklı fakat hiç dürüst değil.
Yok, gerek yok.
Biraz tipi bozuk, hatta tipsiz ama çok iyi bir çocuk.
Yeterli.
Yeter.
Yani önemli olan yüz güzelliği değil, ruh güzelliği. Senin var mı öyle bir isteyenin?
Niye olmasın? Beni herkes istiyor yani. Da ben istemiyorum. <laughs> Yani.
Kaç kişi istedi bugüne kadar?
Saymadım.
10, 15, 15.
Yani. Herhalde.
Eve gelip istediler.
Yok canım, o kadar değil yani.
Seni senden istediler.
Ha, beni benden istediler.
Ama flört teklifi başka bir şeydir.
Ha.
Evlenmek istemek başka bir şeydir.
2-3 kişi. Tamam, yani daha yaşım küçük olduğu için.
Kaç kine yaş?
20.
Ufalda.
<laughs> Cebinize sığ.
Beşiye. 15 flört teklifi aldık. 3 tane evlilik teklifi aldık. Ama kendimize çok güvendiğimiz için hepsini naşladık mı?
Yani. Evet.
Neyi bekliyor?
Kariyer. Kariyer yapıyorum.
Kariyer ve çocuk.
Yok, daha çocuk değil. Önce kariyer.
Hadi yakın kınayı da görelim.
Önce sizi bir dışarıya alsak artık yani.
Hı? Yok yok, iyiyim ben burada. Bakıyorum ben ne oluyor.
Hadi dışarı.
Baldız ne oluyor be? Cadı, cadı!
Kaynana kaynana gelin avucunu açmıyor. Gelin avucunu açtı ama ben kınayı yakmıyorum. Artık kınamızı yakalım.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malim olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malim olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Ne yaptı etti Zeynep'i kandırdı, Yusuf dillere destan bir düğün yaptı.